2015 Çaykur Rize maçından sonra Trabzon Havaalanı'na giderken takım otobüsü kurşunlandı. Ölümle bayağı burun buruna geldiniz. Korkmuş muydun ölümden? Ne hissetmiştin? Yani mesela hala öfkeli misin o işle ilgili? Benim öfkeli olduğum kısım var mesela, hala faillerin bulunmamış olması.
Korktuğum, yani ölüm konusundan ziyade korkutan şey yani gelinen noktaydı.
Nokta. Bu mudur?
Yani burası, bu yani ne olabilir?
Bu ne hal diye, evet.
Ne yapılabilir yani? Bunun olması için ne gerçekleşmiş olabilir ki bu bizim karşımıza çıkıyor? Yani yabancı oyuncusu var, Türkiye'yi biliyor, bilmiyor. Adamlar hayatlarında böyle bir şeyle karşılaşmamışlar.
Şoka girmiş.
Çok acı hadiseler yaşadı Fenerbahçe. Yani biz de o takımın içinde şereflendik ayrı da. Ama yani bu kadar da olmamalıydı. Yani o yaşadığın şeyi anlatmak bazen insana çok ağır geliyor. Çünkü Karadeniz'de çok insanı temiz, insanı hani kanı deli, böyle baktığın zaman onlara bile yakıştıramayacağın kadar bir düşmanlık oluşmuş oldu. Baktığımda ben yani gidiyorduk maça. Sanki yani kim diyeyim böyle, yani başka bir şey var orada.
Savaş gibi.
Yani artık Trabzon'la Fenerbahçe'nin arası böyle bir açıldı ki yani düşmanlıktan öte bir çizgi varsa, başka bir kelime varsa o koyulacak hale geldi. O benim için çok üzüntü verici bir durum. Yani çünkü bu kadar olmamalı. Bu kadarına getirmemeliler.